Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden organelleri, hücre organellerini anlatmaya devam ediyoruz. Sentrozom adı verilen organelde kalmıştık. Arkadaşlar sentrozom sorusunu şöyle söyleyelim. Yani sentrozomda bilinmesi gereken birinci olay şu. Sentrozom arkadaşlar bitkilerde bulunmaz. Bak banko test sorusudur. Mutlaka bu sorulacak. Yani e, kesinlik içeren tarzı sorularda, kesinlik içeren sorularda genellikle bu tarz soru verilir. Yani sentrozom gösterilir, lizozom sorulur. Çünkü bunlar bitki hücrelerinde bulunmayan organeller. Sentrozom hayvan hücresinde bulunur. Hayvan hücresinde bulunarak hatırlayın arkadaşlar şöyle iğ ipliklerinin oluşmasını sağlar. Yani hücre bölünmesi esnasında mitozda ve mayozda iğ ipliklerinin oluşmasını sağlayan organel sentrozomdur. Hayvan hücrelerinde bulunuyor. Bitki hücrelerinde sentrozom yok. Yüksek yapılı bitkilerde yok. Peki ne abicim bitkilerde bunu sağlayan ne? İğ ipliği oluşmuyor mu? Oluşuyor. Yapan ne? Hücre zarı veya sitoplazmada bulunan bazı özelleşmiş proteinler tarzında cevap verilir. Ama sentrozomun hayvan hücrelerinde bulunacağını bileceğiz. Tamam mı abicim bak? Ve yüksek yapılı bitkilerde bulunmuyor. Bak sakın ha. Yüksek yapılı bitkilerde sentrozom yok. İlkel yapılı bitkilerde sentrozom oluyor arkadaşlar. Tamam mı? Ama soruda genellikle yüksek yapılı bitkiler şeklinde verecek. Yüksek yapılı bitkilerde sentrozomun olmadığını mutlaka bileceğiz. Tamam mı? Sentrozom ne? Bak. Sentrozom şu. İki tane yapıdan oluşuyor. Sentrozomu oluşturan bu iki yapıya sentriyol denir, tamam mı? Ve hücre bölünmesi esnasında bir tane sentriyol aşağıya, bir tane sentriyol yukarıya doğru çıkar ve aralarında iğ ipliklerinin oluşmasını sağlıyor. Bak abicim, her bir sentriyolde bak şöyle gördünüz mü? Üçerli yapı var. Üçerli mikrotübül denir buna. Üçerli mikrotübüller. Bundan dokuz tane var abicim. Üçerli üçerli olmak üzere dokuz tane mikrotübül var. Tamam mı? Bunu bileceğiz. İki tane sentriyolden oluşuyor ve karşılıklı olarak iğ ipliklerinin oluşmasını sağlıyor abicim. İki tane sentriyolden oluşuyor. Her bir sentriyolde üçerli dokuz tane grup var abicim. Bunu bileceğiz. Bunlar mikrotübül. Unutmayın, mikrotübül. Ve ne işe yarıyor? Bir, iğ ipliklerini oluşturduk. Tamam. İki, bak sil ve kamçı oluşumunu, yani hayvanlarda şöyle protistlerde, protistalarda şöyle kamçı meydana getiriyor. Veya şöyle siller meydana getiriyor. Mesela paramesyumda silleri getiriyor. Atıyorum Euglena'da kamçıyı getiriyor ve hareketlerini olmasını sağlıyor. Ve sentrozomun en önemli görevi ne biliyor musun? En önemli özelliklerinden daha çok gelecek sorulardan bir tanesi şu.
Hücre bölünmesinde, hücre bölünmesinde şurası interfaz evresi. İnterfaz evresi G bir S ve G ikiden meydana geliyordu. Hatırlayın, burası çok önemli değil. Şimdiki söyleyeceğim çok önemli. İnterfazın S evresinde, yani hücre bölünmesinden önce, hücre bölünmesinden önce sentrozom ve D N A kendini eşler. Banko test sorusudur. İşte sentrozomun en önemli görevlerinden bir tanesi, yapısından bir tanesi de neymiş? Kendini eşleyebilmesi. Hücre bölünmesinden önce kendisini eşliyor ve iki tane hücreye eşit miktarlarda gönderiyor. Tamam mı? Olay bu kadar basittir. Kendisini eşler. Protistlerde, ilkel bitkilerde, bak unutma sakın, ilkel bitkilerde var, yüksek yapılı bitkilerde sentrozom bulunmuyor. İlkel bitkilerde ve hayvansal hücrelerde ne bulunuyormuş abicim? Sentrozom bulunuyor. Hücre bölünmesinden önce kendini eşliyor ve insanlar sentrozomlarını sperm hücresinden, yani babasından alıyor. Banko test sorusudur. Tamam, bir daha söylüyoruz. İnsanlar sentrozomlarını sperm hücresinden. Hani söylemiştik ya şöyle bir önceki videoda, şurası spermdi, şurası boyun kısmıydı, şurası baş kısmıydı, şurası akrozomdu. Akrozomda lizozom bulunuyordu. Bak şurada D N A var. Pardon pardon D N A değil. Şurada işte çekirdek kısmı var. Aynı zamanda yani çekirdeğin içinde D N A var. Aynı zamanda şurada da sentrozom var. Yani şöyle yumurtayla birleştiği anda sentrozomlarını kimden alıyormuş abicim? Babadan alıyormuş. Sperm hücresinden aldığını bileceğiz. Nükleus çekirdek yakınında bulunuyor ve kendine özgü bir proteini var, matriksi vardır. Bunu da bileceğiz abicim. Sentrozom dediğimiz yapı bu. Ama sentrozomun tipik sorusu ne? Kendini eşlediğini biliyoruz. Yüksek yapılı bitkilerde bulunmuyor, onu biliyoruz. Bitki hücrelerinde e, işte iğ ipliklerini oluşturan hücre zarı veya sitoplazmadaki proteinler diyoruz. Tamam mı? Hücre zarında veya sitoplazmada bulunan kendine özgü proteinler diyoruz abicim. E, ve sentrozomu dediğimiz gibi babadan alındığını da anlattık. Ve aynı zamanda iğ iplikleri ve hareket organellerini meydana getirenin de sentrozom olduğunu söyledik. Şimdi geldik kofula. Bak şimdi. Koful dediğimiz hücre zarı. Mesela şöyle yapalım ya, koful yani ezber değil de mantığımızla hareket edelim. Bak hücre zarı içeriye doğru kıvrım meydana getirir. Al sana koful meydana geldi. Yani hücre zarı koful meydana getirebiliyor. Endoplazmik retikulum ve Golgi de koful meydana getiriyor. Yani çevirdiğin her şeyi koful olarak adlandırıyorsun böylece, tamam mı? Ve tek katlı zar, bunu biliyoruz. Tek katlı zar olduğunu biliyoruz. Ve bunlar içlerinde tuz, alkaloid, karbonhidrat ve diğer organik molekülleri bulunduruyorlar, depoluyorlar, bekletiyorlar. Anlaştık mı? Önemli. Kofullar sahip oldukları içerikle ozmoz olayında etkili olurlar. Yani madde taşınmasında etkili oluyorlar. Ama en önemlisi yaptığın işe göre isim veriyorsun ya. Yaptığın işe göre isim veriyorsun. Örnek, dışarıdan hücre zarına geçemeyecek bir madde içeriye doğru alıyorsun. Hop, bunun adına ne diyorum biliyor musun? Besin kofulu diyorum. Sindirim kofulu diyorum. Tamam mı? Besin kofulu. Besin kofulumunun yanına Atıyorum lizozom yaklaşıyor, enzimlerini gönderiyor, bunu parçalıyor ya. Al sana sindirim kofulu adını aldı. Sonra bunun sindirildikten sonra yararlı olanlar sitoplazmaya gönderdi. Geriye kalan atıklar dışarıya doğru atılmak istendi. Buna boşaltım kofulu diyorum. Tamam mı? Yani yaptığın işe göre kofulları isimlendiriyorsun. Yapılan işe göre kofullar isimlendirilir abicim. En son koful da, en son koful da dördüncüsü kontraktil koful. Bak bu kontraktil koful en çok gelen soru budur. Tatlı sularda yaşıyorsun. Bak tatlı sularda yaşıyorsun. Tatlı su ne demek? Yüzde yüze yakın su. Yani su içerisinde çözülmüş madde miktarı çok fazla yok. Daha çok su, tamam mı? Yani yüzde yüz saf suya yakın bir su. E bu yüzde yüz saf suya yakın bir su devamlı hücrenin içine girmeyecek mi? Girecek. E hücre bu içerideki suyu dışarıya atamazsa ne yapacak abici? Patlayıp ölecek. İşte bunu atabilmek için, yani ölmemek için İçerideki suyu dışarıya atan kofulun adına kontraktil koful. İşte bir koful çalıştırıyor. Bunun adına da kontraktil koful diyorsun. Ve bu kontraktil kofulun çalışabilmesi için yüksek oranda A T P'ye ihtiyaç duyuluyor. İşte kofulların görevleri ve yaptıkları işler bunlar abicim. Birincisi besin kofulu. Neymiş? Besin kofulu protista ve ak yuvarlarda görülür. Niye? Çünkü dışarıdan içeriye doğru devamlı madde alacak ve parçalayacak. E ak yuvarlarda abicim ne yapıyor? İşte bakterileri yakalıyor, içeri alıyor. Mikropları yakalıyor, içeri alıyor. Onları parçalıyor. İşte bu olaya diyoruz, tamam mı? Endositozla besin alınmasıyla oluşur. Yani dışarıdan içeriye doğru besin alınmasıyla oluşur. Koful içeriği lizozom enzimleriyle sindirilir. Sindirim artıkları egzositozla dışarı atılır. Zaten arkadaşlar endositoz neydi? İçeri alınması. Egzositoz dışarıya atılması. Yani egzozdan aklınıza gelsin. Tamam mı? Boşaltım kofulu tatlı sularda yaşayan tek hücrelerde görülüyor. Hücreye giren fazla suyu dışarı atarak hemolizden koruyor. Neydi abicim bu? Kontraktil koful. Salgı kofulu Golgi tarafından üretiliyor. İçinde özel salgı maddelerini taşıyor. Salgı yapan hücrelerde çok gelişmiştir. Tamam mı abicim? Salgı yapan hücrelerde oldukça gelişmiştir. E, depo kofulu sonuncusu. Bu da depo etmeye yarıyor. Adı üstünde, tamam mı? Su, hava ve artıkların depolanmasında rol oynuyor. Bunlar genç hücrelerde küçük, yaşlı hücrelerde büyük. Özellikle bak bitki hücrelerinde. Bitki hücrelerinde az sayıda koful vardır, tamam mı? Bu kofullar yıllar geçtikçe birbirleriyle birleşip büyük bir koful haline geliyor. Bu kofulun adına da zaten merkezi koful deniliyor. İşte burada bundan bahsediyor, tamam mı? Genç hücrelerde küçük, yaşlı hücrelerde büyük. Nedeni bu. E dışarıya atamadığın için, çünkü hücre duvarı var. Dışarıya gönderemediğin için ne olacak abicim? Bunlar birleşecek, birleşecek, birleşecek. Büyük bir koful meydana getirecek. Bu merkezi koful dediği içerisinde amino asitinden karbonhidratına, tamam mı? Birçok yapı bulundurulabiliyor. Birçok yapı içerisinde bulundurulabiliyor. Bunu da bileceğiz abicim.
Şimdi geldik bir başka organelimize, mitokondri. Arkadaşlar bak, mitokondri son derece önemli bir organel, tamam mı? Sorularda bol bol gelecek. Bizde oksijenli solunumun yapıldığı yer, bakın bizde oksijenli solunumun yapıldığı yer eşittir mitokondridir. Şöyle hemen detaylı bir şekilde anlatmaya başlayayım mitokondriyi arkadaşlar. Mitokondri dediğimiz organel bir kere çift katlı zarla çevrili. Tamam mı? Bakın mitokondri dediğimiz organel çift katlı zarla çevrili. Dıştaki zarı şöyle gördüğünüz gibi düz, içteki zarı şöyle kıvrımlı kıvrımlı bir organelden bahsediyoruz. Bu kıvrımların her birine verilen isim kristadır abicim. Bir daha söylüyorum. Her birine verilen isim kristadır. Ve bu kristaların üzerinde, bak bu kristaların üzerinde elektron taşıma sistemi elemanları vardır. Bu E T S elemanları sayesinde oksijenli solunum buralarda yapılıyor ve buna bağlı olarak da yani glikozu oksijenle parçalıyor ve böylece bol miktarda A T P alınmış oluyor. Bir daha söylüyorum. Dıştaki zar düz, içteki zar kıvrımlı. Her bir kıvrıma krista deniliyor. Kristaların üzerinde elektron taşıma sistemi elemanları var. Oksijenli solunum burada gerçekleşiyor. Oksidatif fosforilasyon. Aynı zamanda içerisindeki sıvı kısmına matrix denir. Bak içerisindeki sıvı kısmına matrix denir. Ve bu matrixin içerisinde banko test sorusu. Mitokondrinin kendisine ait D N A'sı, R N A'sı ve ribozomu bulunur. Banko test sorusudur. Bak mutlaka sorulur. Mitokondri ve kloroplast çift katlı. Kendi içerilerinde D N A, R N A, ribozomu var. Yani başlı başına bir cumhuriyet arkadaşlar, tamam mı? Kendi enzimlerini kendileri üretebilir. Bak şurası hücrenin sitoplazması olduğunu düşünürsem kendi enzimlerini kendisi üretebiliyor. Çünkü D N A'sı var, R N A'sı var ve ribozomu. Yani kendi proteinlerini kendileri sentezleyebiliyor. Fakat kendi sayılarını arttırmak istediğinde hücrenin D N A'sına ihtiyaç duyuyor. Tamam mı? Bak banko sorudur. Bir daha söylüyorum. Kendisinin D N A'sı, R N A'sı, ribozomu olduğu için kendi solunum enzimlerini, yani elektron taşıma sistemi enzimlerini kendisi üretebilirken kendi sayısını arttırmaya gelince iş, yani kendi kendini arttırmaya gelince iş mutlaka hücrenin D N A'sına ihtiyaç duyacak abicim. Banko test sorusudur. Neden çift katlı? Bak endosimbiyotik hipotez denir. Neden çift katlı olduğunu anlatan hipoteze endosimbiyotik hipotez. Ne yapıyor biliyor musun? İki tane canlı düşünün. Bunlardan bu canlı, sağ taraftaki canlı arkadaşlar, oksijenli solunum yapmayı öğrenmiş bir canlı. Sol taraf öğrenmemiş. Bak bu canlı geliyor. Bunun içerisine giriyor. İkisi bir arada yaşıyor abicim. Bu da artık oksijenli solunum yapmaya başlamış oluyor buzun sayesinde. O yüzden çift katlı. O yüzden baktığın zaman kendisine ait D N A'sı var. Çünkü bu elemanın D N A'sı var. Yani yapısına bakarsan bakteri, rizobium bakterilerine benziyor arkadaşlar. O yüzden kendilerine ait D N A'sı, R N A'sı, ribozom. İşte bu olaya karşılıklı yarar sağlayan bu hipotezin adına endosimbiyotik hipotez deniyor. Hangi organellerde var bu? Kloroplastta var ve mitokondride var. Sakın unutmuyorsun abiciğim. Tamam mı?
Bakarsak Matrix'te D N A, R N A ve ribozom özel proteinler bulunuyor söylemiştik. Önce şuradan başlayalım. İki katlı zardan meydana geliyor. Eyvallah. Dış zar düz, içteki kıvrımlı, her birine krista adı veriliyor. Gördünüz mü kristaları? Üzerinde solunum enzimleri E T S'ler bulunuyor. Oksijenli solunum yapan bütün ökaryotik hücrelerde bulunuyor. Eyvallah. Al yuvarlarda bulunmaz, artık bunu ezberledik. Bunu ezberledik. Ve bunlar enerji ihtiyacı fazla olan hücrelerde daha fazla oranda bulunuyor. Tamam mı? Enerji ihtiyacı fazla olan organellerde daha fazla oranda bulunuyor. İçerideki sıvının, içerideki sıvına matrix dendiğini de söylemiştik abicim. Matrix'te kendisine ait D N A, R N A, ribozom bulunuyor. Mitokondride solunumla üretilen A T P hücrenin bütün yaşamsal olaylarında kullanılıyor. Aynen fotosentezdeki gibi değil. Bir daha söylüyorum. Mitokondride ürettiğin A T P'yi hücre kendine özgü bütün olaylarda kullanabiliyor. Tamam mı abicim? Döllenme sonucunda oluşan zigotta yumurtaya ait mitokondriler bulunur. Sentrozom babadan. Bak bu da gelir. Tamam mı? Mitokondriyal D N A anneden alınır. Sentrozom da babadan alınır. Bak burası sperm. Şurası boyun kısmı. Şurası kuyruk kısmı. Bak spermde mitokondri boyun kısmında bulunur. Tamam mı? Çünkü kamçıyı hareket ettirecek. A T P oldukça lazım. Baş kısmında bulunmuyor. Şurası akrozom dediğimiz gibi. Şurası yumurta. Akrozom gelir şuradaki zarı eritince sadece baş kısmı içeriye girebileceği için abicim mitokondriyal D N A'yı böylece anneden almış olursun. Çünkü mitokondriyal D N A spermde kuyruk kısmında kalacağı için, boyun kısmında kalacağı için o içeriye giremez. Onu söylüyor. Mitokondri zarları ileri derecede seçici geçirgen. Her önüne gelen içeriye doğru giremiyor. Mitokondrilerin kendine özgü sınırlı bilgi taşıyan D N A'sı yüzünden kendilerini eşleyebilirler. Ama mutlaka dediğim gibi D N A kontrolünde, yani hücrenin D N A'sı kontrolünde olacak. Yani çekirdek D N A'sının kontrolünde gerçekleşecek. Bunu bileceğiz. Arkadaşlar bu kısmı bu kısmı artık bir sonraki veya durun bunu da anlatıp öyle bitirelim. Mitokondride oksijenli solunum A T P üretildiğine göre mitokondri etkinliği artan bir hücrede gördüğünüz gibi şu tepkime artıyor. Bu nedir abicim? Oksijenli solunum. Glikozu oksijenle parçalıyorsun. Karbondioksit ve açığa su çıkarıyorsun. Artı otuz iki tane A T P açığa çıkarıyorsun. Oksijen tüketimi artıyor çünkü oksijeni kullanıyorsun gibi. Tamam mı? Ve yani enerji verici olarak kullanılan glikoz, yağ asidi ve gliserol gibi monomerlerin miktarı azalır. Zaten oksijenli solunum demek. Bak oksijenli solunum demek. Glikozu, yağ asidini, gliserolü, amino asidi hop oksijenle parçalayıp açığa karbondioksit artı su artı A T P çıkarma işlemidir. İşte oksijenli solunum dediğimiz olay budur arkadaşlar. Bak, oksijenli solunum dediğimiz olay bu. Besin maddelerini, besin monomerlerini oksijenle parçalamak ve bunların içindeki enerjiyi açığa çıkarmak. İşte oksijenli solunum dediğimiz olay bu. Oksijenli solunum yaparken bir, karbondioksit artar. Eyvallah, neden? Açığa karbondioksit çıkar. Üretilen A T P artar. Eyvallah, A T P açığa çıktı. Isı artışı ne reaksiyonu olursa olsun zaten ısı mutlaka artmak zorunda. Su artar. Eyvallah, çünkü açığa su çıkıyor. Ozmotik basınç azalır. Neden? Çünkü su açığa zaten suyu çıkardığı için. Ozmotik basınç neydi? Suyu emme kuvveti. E zaten su çıkmış. Fazla suya ihtiyacın yok. Ve turgor basıncı artar. Bu da suyun fazla çıkmasından dolayı. Bak, turgor basıncı neydi? Turgor basıncı bitki hücrelerinde içeriye su girerse şu zar çepere doğru basınç yapıyor. İşte bu turgor basıncı. E burada ne oluyor? Glikozu parçalayınca içeride su açığa çıkıyor. Aynı olay devam ediyor. İşte bu su da bunu genleştirerek turgor basıncına neden olmuş oluyor abicim. Olay bu kadar basittir. Tamam mı arkadaşlar? Yani mitokondride anladığınızı düşünüyorum. Dediğim gibi çift katlı zardan oluşmuş bir yapı. Bir sonraki videoda hızlı bir kere tekrarını yapacağım. Ondan sonra direkt olarak plastitler kısmına gireceğim diyorum abicim. Tamam mı? Bir sonraki videoda kaldığımız yerden konumuzu anlatmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.